Evet Rubble, alın bakalım beğendiğiniz oyun konsolu. Çok memnun kalırsınız, hiç merak etmeyin.
Bak, teşekkür ederiz Ayşe. Hadi Zuma, gidip seninle iki el oyun oynayalım. Raf. <laughs> Güzel. İçerideki müşteriler çıktı. Bana bak ay kızı. Şimdi içeri giriyorsun. Ayşe'nin dikkatini dağıtabildiğin kadar dağıtıyorsun, tamam mı? Ben de o sırada gizlice girip o çok güçlü olan, beyni olan o bilgisayarı çalacağım.
Ne yapacaksın ki bilgisayarla?
Ne yapacaksam yapacağım. Sana ne? Sen bunları niye soruyorsun? Ee, <laughs> onun işlemcisi ve RAM'i çok yüksek. Tabii ki de çok güçlü bir programla dünyayı ele geçireceğim. Hadi, hadi git şimdi. İçeri git.
Tamam tamam. Ay. Ee, ee,
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
merhaba. Kasa, kasanız çok güzelmiş.
Nasıl?
<laughs> Şey, e, ne var burada?
Ee, her şey var. Yani beyaz eşyasından tutun mobilyasına, mobilyadan tutun teknolojik aletine kadar, cep telefonundan bilgisayarına her şey var.
Ha, evet.
Siz ne aramıştınız acaba?
Çok güzel. E, bir saniye ben bir sorayım.
Efendim?
Evet, bunlar güzel. Tam aradığım şeyler.
Romeo.
Niye geldin? Git, git buradan.
Ben, ben ne arıyorum?
Ya rastgele bir şey sor işte, git buzdolabı sor, bir şey sor, koltuk sor, yatak sor, bir şey sor ya, Allah Allah ya.
Aa, buzdolabı.
E, tabii hemen yardımcı olacağım. Bir saniye, bir müşteri daha var.
Bu tarafta mı?
Yok, bu tarafta buzdolapları.
O tarafta mı? Tamam.
Bu tarafta. Bir saniye yardımcı olacağım. E, merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Hoş geldiniz.
Bana mı dediniz?
Evet.
Ee, şey yok, ben sadece bakıyorum, öyle araştırıyorum. Siz, siz diğer müşterinizle ilgilenebilirsiniz. Ben ihtiyacım olduğunda size seslenirim.
Aa, buzdolabı çok güzel.
Bu mu?
E, e, değil mi?
Bu çamaşır makinesi yalnız. Buzdolabı burada.
Evet. Tamam, e, göstereyim. E, buzdolabı ne yapar?
Buzdolabı yiyecekleri ve içecekleri soğutur. Aynı zamanda uzun süre taze kalmasını da sağlar.
Peki dünya dışı alienları dondurabiliyoruz mu? Ya da özel iksirleri?
Sizi anlayamadım. Ne dediniz pardon? Neyi soğutuyor mu?
Ne kadar soğutuyor?
Ha, yani ayarlayabiliriz. Eksi yirmiye kadar. Ee, burası üst kısmı buzdolabının. Çekmecesi var. Böyle sebze ve meyvelerinizi koyabilirsiniz. Burası da difriz kısmı.
Evet.
Derin dondurucu.
Evet.
Güzel, sersem falan ama şu anda iyi oyalıyor. İşte benim alacağım bilgisayar burada.
Tamamdır, aldım. Hemen gideyim.
Mesela biz bazen çok değişik iksirler üretiyoruz.
Hı hı.
Mesela görünmezlik iksiri, mesela dönüşüm iksiri.
Hı hı.
Şimdi bu iksirlerin de bazen dondurulmuş olması gerekiyor.
Evet.
Pişt, pişt, hey, hey.
Hı hı.
İyi günler.
Ne? İyi günler mi? Ah gitti. Dur hey! Hah, bilgisayar! Bilgisayar nerede? Olamaz, beni oyaladı. Diğeri de bilgisayarı çalmış. Hemen pijama askerlere haber vermeliyim. Fazla uzaklaşmadan yakalasınlar. İşte geldik Ayşe. Pijama askerler, birisi beni oyalarken burada lafa tutarken diğeri bilgisayarı çalmış olmalı. Kafamı bir çevirdiğimde bilgisayar yoktu. Lütfen bir an önce yakalayıp geri getirin.
Muhtemelen Ay Kızı ve Romeo'dan bahsediyorsun. Çocuklar fazla uzaklaşmış olamazlar. Ben hallederim. Biz de burada kalıp parmak izi falan alalım, delil toplayalım. Çabuk çabuk, fark etmeden hemen koşalım. Çabuk. Hmm, bir bakalım. Süper baykuş gözü. Aha, onları gördüm.
Ha dur dur, biri sesleniyor.
Ay, ah.
Kim o? Ha?
Benim canım.
Ha.
Ha, baykuş kız. Aa! <laughs>
Çocuklar, hemen bankanın önüne gelin.
Anlaşıldı, geliyoruz. Bu sizin olmalı.
Ah, evet, evet bu benim bilgisayarım. Çok teşekkür ederim baykuş kız. E, peki suçlular? E, kedi çocukla kertenkele nerede? <laughs> Onlar suçluları hak ettikleri yere götürdüler. <laughs> Daha dikkatli olun lütfen. İyi günler. Teşekkür ederim pijamaskeliler. Bilgisayarım geri geldi. Mağazada güvenlik kamerası var ama yine de gözümü dört açsam iyi olacak. Bunu tekrar tezgaha geri koyayım.